Öğretim ilke ve yöntemlerinde ÖSYM'nin her yıl 4, 5 ya da 6 tane soru sorduğu konulardan bir tanesi öğretim model ve yaklaşımlarıdır. Özellikle öğretim süreci içerisinde dikkate alınan en önemli, daha doğrusu öğretim ilke ve yöntemlerinde en fazla sorunun geldiği, KPSS literatürüne baktığımızda en fazla sorun olduğu bölümlerden bir tanesidir model ve yaklaşımlar. Peki model ve yaklaşım nedir? Önce bundan bahsetmek gerekir. Program geliştirme sürecinde program oluşturulurken aslında hatırlarsanız program geliştirme bilgisi kapsamında bir takım çalışma grupları vardı. Karar koordinasyon, çalışma grubu ve danışma grubu. İşte programı geliştirme kararı alan karar grubu program geliştirirken bir takım ilkeler doğrultusunda programın yenilenmesini isteyebilir. Mesela der ki ilerlemeci eğitim anlayışına uygun bir program hazırlayın der. Kime der? Çalışma grubu üyelerine. Bu doğrultuda çalışma grubu üyeleri programları belirli yaklaşımlar doğrultusunda yeniden ele alıp düzenler. Yani aslında öğretim model ve yaklaşımları programları geliştirme aşamasında program içerisinde yer alan öğretmen, öğrenci ve diğer değişkenlerin belirlenen felsefeye uygun bir biçimde düzenlenmesi, yeniden ele alınıp bir anlamda öğretim faaliyetlerinin sistematize edilmesini sağlayan teorik bilgilerdir. Şimdi öğrenme kuramları var bildiğiniz üzere. Özellikle gelişim öğrenme psikolojisinde kuramlardan söz edilir. Öğrenme kuramları daha çok öğrenme nedir, nasıl tanımlanır sorusu üzerine odaklanır. Mesela davranışçı kuram öğrenme süreci içerisinde öğrenmede, daha doğrusu öğrenmenin gözlenebilen, gözle görülen durumlarda söylenebileceğini, ifade edileceğini söyler. Yani sen eğer basket atabiliyorsan öğrenmişsindir. Eğer atamıyorsan öğrenmemişsindir der davranışçılar. Bu doğrultuda bilişselcilerin farklı yorumu vardır, davranışçıların farklı yorumu vardır öğrenmeye ilişkin. İşte öğrenme model ve yaklaşımları temel aldıkları, yani odaklandıkları kurama göre bilişselci kuram olabilir ya da davranışçı kuram olabilir. Temel aldıkları kurama göre öğretme faaliyetleri nasıl olmalıdır sorusu kapsamında teorik bilgilerin yazıldığı bir anlamda düşüncelerdir. Yani bir tanesi öğrenme nedir sorusunu cevaplar kuram, öğrenme nedir sorusunu cevaplar. Model ise o zaman öğretme nasıl gerçekleşir ve öğretmenin öğrencinin görevleri nelerdir diye ortaya konulmuş teorik bilgiler olarak ifade edilebilir.
Bu doğrultuda günümüzde eğitim bilimleri literatürü içerisinde ifade edeceğimiz ya da yer alan modelleri şöyle sıralayabiliriz. Okulda öğrenme, tam öğrenme, etkili öğretim, programlı öğretim, bireyselleştirilmiş öğretim, Gagne'nin eğitime ilişkin çalışmaları, anlamlı öğrenme. Bu bölümle ilgili özellikle ÖSYM'nin soru sorduğu yaklaşımları şöyle yeniden başka bir renkle işaretleyeyim size isterseniz. Özellikle ÖSYM tam öğrenmeyi soruyor. Özellikle programlı öğretimi soruyor. Gagne'yi soruyor ve anlamlı öğrenmeyi soruyor. Öncelikle bu bölümdeki ilk görselimizdeki yaklaşımları açıklayalım. Nedir? Okulda öğrenme. Arkadaşlar, okulda öğrenme Carroll'ın düşüncelerine dayalıdır ve Carroll tarafından geliştirilmiştir. Carroll'ın zaman kuramı olarak adlandırılır. Peki Carroll ne diyor? Carroll diyor ki, öğrenilebilme niteliğinde olan bilgiler öğrencilerin algılama hızı ve ön bilgi düzeyine uygun olarak tasarlanmış öğrenme sürecinde herkese öğretilebilir. Yani bir kişi tarafından öğrenilmiş bir bilgi uygun öğrenme öğretme ortamı tasarlandığında, yeterli zaman verildiğinde herkes tarafından öğrenilebilir. Bu yaklaşımda öncelikle öğrencilerin eksik ön bilgileri belirlenip giderilir. Ardından kaliteli öğretim hizmeti yapılır. Carroll'a göre kaliteli öğretim öğrencinin ön bilgisine dayalı olarak planlanmalı ve öğrenme süreci içerisinde kaliteli öğretim değişkenlerinden yararlanılmalıdır. Bu doğrultuda öğrenme süreci içerisinde ele alınan konu öğrenci tarafından öğrenilip öğrenilmemiş mi? Bununla ilgili soru sorulmalıdır. Yani ünite sonunda öğrencilerin her şeyi öğrenip öğrenmediği saptanır. Herkes her şeyi öğrenmişse bir sonraki konuya geçilir. Öğrenemeyen öğrencilere ek öğretim hizmeti sunulur. Yani yeniden öğretim yapılır. Öğretme sorumluluğu öğretmendedir. Yani öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır anlayışını yansıtır okulda öğrenme. Buraya kadar yaptığımız açıklama ne? Hemen özetleyelim. Carroll'a göre eğer öğrencilerin ön bilgi düzeyini dikkate alırsak ve sınıftaki öğretim faaliyetlerini buna göre düzenlersek herkes her şeyi öğrenir. Öğrenememişse öğrenciye tekrar öğretim yapılır. Dikkat et, yeni konuya geçilmesi için herkesin her şeyi öğrenmesi gerekiyor. Bu doğrultuda okulda öğrenme sürecinin oluşması için Okulda öğrenme değişkenlerine ihtiyaç duyulduğunu söyler Carroll. Bu değişkenleri şu şekilde ifade edebiliriz. A. Öğrencilerle ilgili değişkenler. B. Öğretim süreciyle ilgili değişkenler. Bu öğrencilerle ilgili değişkenler yetenek ve öğretimden yararlanma yeteneği. Nedir bu öğrencilerle ilgili değişkenler? Yani benim bir öğrencim var, çöp adamdan olan. Benim bu öğrencimin yüzünün gülmesi için bir anlamda önce, yani öğrenebilmesi için yeteneğe dikkat alır. Nedir yetenek? Bilgileri öğretmek için gerekli olan zamandır. Yani bir birim bilginin öğrenilmesi için gerekli olan zamana yetenek denir. Bir birim bilginin öğrenilmesi için gerekli olan zamana yetenek denir. Ne alakası var dediğinizi duyar gibiyim. Ne alakası var? Ama olur mu? Mesela ben bir sözel öğrencisiyim. Siz bir sayısal öğrencisiniz. Öğretmenimiz bize üslü sayılar konusunu öğretecek. Siz mi daha hızlı öğrenirsiniz, ben mi? Tabii ki siz, çünkü siz sayısal öğrencisiniz zaten. Sayısal zekanız gelişmiş. Hızlı bir şekilde matematiği anlıyorsunuz ama ben yavaş anlıyorum. Bu durumda anlama yeteneği, anlama düzeyi, anlama hızı, algılama hızı yetenek olarak tanımlanmış Carroll tarafından. Yani önce çocuğun yeteneğini dikkate alıyor. Tamam, aldım. Aynı zamanda çocuğun yeteneğiyle birlikte çocuğun, yani öğrencinin bildiği ön bilgi düzeyine bak diyor. Eğer öğrencinin ön bilgi eksikliği varsa öğretimden yararlanamaz. Anlatırsın ama o öğrenmez. Bu durumda çocuğun öğretimden yararlanma yeteneği, yani hazır bulunuşu düzeyi yeterli olmalıdır diyor. Önce bundan bahsediyor ki. Tamam. Bunu dikkate aldık. Öğrencinin ne kadar hızlı öğrenip öğrenmediğine baktık. Ön bilgi düzeyine baktık ve buna göre bir planlama yapacağız. Bu doğrultuda öğretim sürecini, yani kaliteli öğretim hizmetini şuraya göre düzenliyoruz. Tamam. Kaliteli öğretimden kastedilen öğretmenin öğrencinin ön bilgi düzeyine ve yeteneğine uygun bir biçimde konuyu anlatması, işlemesi, öğrenci anlamadığında tekrar anlatması, ipucu sunması, öğrenciye dönüt sunması, düzeltme vermesi ya da etkin katılımı sağlamasıdır. Bu kapsamda kaliteli öğretim biraz önce ifade ettiğimiz bu niteliklere göre hazırlanmalıdır. Yani yetenek ve öğretimden yararlanma yeteneğine göre hazırlanmalıdır. Fırsat nedir? Fırsat öğrenciye sunulan ek öğretimdir. Ek öğretim. Yani biz öğrenci öğrenmediğinde ona tekrar öğretim yapacağız. Şimdi Carroll diyor ki öğrenme sürecinin başına diyelim ki bu bizim öğrenme sürecimiz.
Birinci konumuz var, ikinci konumuz var diye devam ediyoruz. Sürecin başında derse başlamadan önce öğrencilerimizin yeteneği ve öğretimden yararlanma yeteneği dikkate alalım. Tamam. Buna göre bir plan yapalım. Sonra gelelim dersi işleyelim. İşledik. Dersi işliyoruz şu anda. Şu bölüm benim dersimi işlediğim bölüm yani. Dersimi işledim ve bitti. Çocuk öğrenmiş mi? Diyelim ki ben 10 tane kazanımla ilgili etkinlik yaptım. Çocukların tamamı bu 10 tane kazanımın 10 tanesini gerçekleştirmişse yeni konuya geçiyorum. Gerçekleştirmemişse yeni konuya geçiyor muyum? Yok, geçmiyorum. Ne yapıyorum? Çocuğa ek öğretim sunuyorum. İşte öğrenciye sunduğum bu ek öğretim ona sunduğum fırsat olarak yorumlanabilir. Çocuk öğrenmemiş, yeniden ona ek öğretim sundum. Yani peki bu çocuk dediğim kişi sadece bir çocuk mu? Yok. Sınıfta kaç öğrenci varsa. Diyelim ki 10 öğrenciniz var, 10 kazanımınız var ve bu öğretim sürecinde okulda öğrenme yaklaşımından yararlandınız. Konuyu işlediniz, bitti. Tekrar onlara bir test verdiniz. Verdiğiniz bu teste baktınız, öğrenciniz bu süreç içerisinde testi bir anlamda cevapladı. Çocukların bir tanesi öğrenememiş. 9 tane hedefi gerçekleştirmiş. Ne yapacağız? Ek öğretim. Çocuklar öğrenemedi, ek öğretim verdik. Tekrar öğrencilere test verdik. Tekrar testi aldılar, cevaplıyorlar. Tekrar öğrencilerin başarı düzeyine baktık. Öğrenememişler. Yine ek öğretim. Öğrenememişler, yine ek öğretim. Of sıkıldım diyemezsin. Sebat göster diyor. İşte sabır, sebat buradan geliyor. Onun için burada sebat etmek önemli. Yani Carroll herkesin her şeyi öğrenmesi için yeterli zaman veriyor, kaliteli öğretim hizmeti sunuyor ve sabır gösterin diyor ve öğretim sürecinde herkes bütün hedeflere ulaşacak diyor. Buna okulda öğrenme diyoruz. Carroll'ın öğrencisi olan Bloom tarafından geliştirilmiş tam öğrenme modelinde ne var? Tam öğrenme Bloom tarafından geliştirilmiştir. Carroll'ın okulda öğrenme modeline dayanır. Peki Bloom ne diyor? Nasıl ben yorumlamışım bunu? Demişim ki Bloom'a göre öğrencilerin tam öğrenebilmeleri için bilişsel ve duysal giriş özellikleri yeterli olmalıdır. Öğretim hizmeti öğrenci niteliklerine uygun olmalı, bir konu öğrenilmeden diğerine geçilmemelidir. Bu nedenle her konu öğretiminin ardından öğrencilere izleme testi verilir. Bu arada izleme testi dediğimiz şey ders içerisinde birinci ünitenin ardından bir ünitenin sorduğuna yapılan değerlendirmedir. Ölçme değerlendirmede ifade edilen amacına göre 3 tane değerlendirme türü vardır. Birincisi tanımlayıcı değerlendirme sürecin başında. Sürecin başı.
Süreç başı. Tamam. Tanılayıcı. Tanıyoruz öğrenciyi. 2. Biçimlendirici. Biçimlendirici süreç içinde. Ve 3. Düzey belirleyici. Düzey belirleyici süreç sonunda öğrenciyle ilgili karar verirken. Sonda. Yani ben öğrencilerime daha derse başlamadan test veriyorsam onların ön bilgi düzeyini belirlemek için buna tanılayıcı, tanımaya ve yerleştirmeye yönelik değerlendirme. Dersi işledim, üniteyi aktardım, anlattım, işledim. Bakalım öğrenmiş misiniz dedim. Test verdim, süreci takip ediyorum, izliyorum. Bu izleme testi, biçimlendirici değerlendirme. Bakalım çocuklarım dersten geçebilecek mi deyip çocuklara süreç sonunda değerlendirme yapıyor ve karar veriyorsam onlarla ilgili düzey belirleyici değerlendirme olur. Yani burada öğretim hizmeti öğrenci niteliklerine uygun olmalı, bir konu öğrenmeden diğerine geçilmemelidir yine. Bu nedenle her konu öğretiminin ardından öğrencilere izleme testi verilmeli. Eğer öğrenciler ulaşmaları gereken hedeflerin en az %70'ini, en çok %90'ını gerçekleştirmişse yeni konuya geçilir. Hedeflere ulaşılmamışsa ek öğretim yapılır. Okulda öğrenmeyle ortak özellikleri var. Şimdi bakacağız. Arkadaşlar, tam öğrenmede yine öncelikle öğrencimizin ön bilgi düzeylerine bakıyoruz. Şimdi öğrenciyle ilgili bölüm neymiş? Carroll diyor ki önce öğrencinin bilişsel giriş özelliklerine bakın. Buna öğrencinin ön bilgi düzeyi diyoruz. Tamam, bakalım. Bir de öğrencinin duygusal giriş özelliklerini olumlu yönde değiştirin diyor. Yani çocuk sınıfa geldiğinde mutlu olsun, öğrenmek istesin. Hem bilişsel anlamda gelişsin, yani beyni gelişmiş olsun, hem de kalbi bir anlamda olumlu olsun bize karşı. Tamam, bunu olumlu bir yönde değiştirdim. Şimdi buna göre öğrencinin özelliklerine göre öğretim hizmetini yani dersimizi planlayalım diyor. Tamam, bakalım. Bu doğrultuda öğrencimize pekiştireç, ipucu, dönüt, düzeltme ve etkin katılım değişkenlerini sunabiliriz. Öğretim hizmetini yani dersi etkili hale getirmek için yararlanılan bu değişkenleri PID diye kodlayabilirsiniz. Pekiştireç, ipucu, dönüt, düzeltme ve etkin katılım. Pekiştireç öğrencinin istendik, amaca dayalı davranış sayısını arttıran, onu güdüleyen değişkendir.
İpucu öğrenciyi doğru hedefe yönlendiren, hatırlamadığı bilgileri hatırlatan, onda ben kendim başarıya ulaştım duygusu oluşturmayı sağlayacak öğretmen mesajları ve işaretleri. Dönüt, öğrencinin konuyu ne kadar öğrenip öğrenmediği hakkında farkındalığını arttıran değişkendir. Cevabın doğru ya da cevabın yanlış. Düzeltme, öğrencinin yanlış bilgisinin doğrusuyla değiştirilmesidir. Etkin katılım, öğrencinin kendisinin öğrenme sürecine dahil olması, öğrenme çabası içerisinde girmesidir. Öğrencinin parmak kaldırıp derse katılması kalıcı öğrenmelerin gerçekleştirmesi açısından önemlidir. Tamam, dersimizi işledik. Bir diğer değişkenimiz istenilen öğrenme ürünleri C. Yani tam öğrenmeye ulaşma. Öğrencilerin diyelim ki yine 10 tane hedefimiz var. Bu 10 hedeften en az 7 tanesini gerçekleştirmeleri gerekiyor diyor bize bu adam. Tam öğrenme sürecine bakalım. Bloom diyor ki öğrenme sürecinin başında öğrencilerimize bir tanılayıcı test verelim. Tanıyalım onları. Ön bilgi düzeylerini belirleyelim. Eğer öğrencilerimizin ön bilgi düzeyi eksikse, eksiklik varsa amaca ulaşamayız. Bu doğrultuda öğrencilerimizin bilişsel giriş özellikleri yeterli olmalı ve öğrenciler derse geldiğinde bir anlamda ön yargıya sahip olmamalıdır. Duygusal giriş özellikleri olumlu yönde gelişmelidir. Tamam, bu sürecin başında yapıldı. Sonra buna göre biz öğretim hizmetini planladık. Burada öğrencimize pekiştireç, ipucu, dönüt düzeltme ve etkin katılım sunduk. Ve birinci ünitemiz bitti. Bittikten sonra öğrenciye izleme testi veriyoruz. Biçimlendirici değerlendirme. Öğrencilerin hepsi, dikkat et hepsi, sadece bir kişi değil. Hepsi hedeflerin en az %70'i, %90'ını gerçekleştirmişse ikinci üniteye geçilir. Amaca ulaşılmamışsa, yani sınıftaki öğrencilerimizden bir tanesi bile dahi olsa hedeflediğimiz ölçüte, yani %70'i %90'a, dikkat et konunun değil, sınıfın değil, hedefin %70'ine ulaşamamışsa o konu, ünite tekrar edilir. Tekrar öğretilir. Bu süreçte öğrencilere o konu tekrar anlatılabilir. Farklı yöntemle anlatılabilir. Ödev olarak verilebilir. Ve benzeri eğitsel oyunlarla öğretilebilir. Ancak öğrencilere akran öğretimiyle öğretim yapılmaz. Çünkü yine Carroll'ın okulda öğrenme yaklaşımında olduğu gibi Bloom'un öğrenme anlayışında da öğretme sorumluluğu öğretmendedir. Öğretmendedir. Bu nedenle öğretmen kendi sorumluluğunu kimseye vermez. Tam öğrenme ve okulda öğrenme arasındaki en önemli fark, okulda öğrenmede öğrenciler sınıftaki öğrencilerin tamamı, amaçlanan hedeflerin tamamını gerçekleştirmelidir.
Tam öğrenmede ise sınıftaki öğrencilerin tamamı hedeflerin en az kaç tane hedef varsa o hedeflerin en az %70'ini gerçekleştirmiş olmalıdır. Bu nedenle tam öğrenme yaklaşımı ve okulda öğrenme yaklaşımı bireysel farklılıkları tam olarak dikkate aldığımız bir anlayış değildir. Bu doğrultuda yorum yapmak çok çok önemli ve yerinde olacaktır. Bireysel farklılıkları tam olarak dikkate almıyoruz. Bir diğer yaklaşım etkili öğretim. Slavin tarafından geliştirilmiştir. Temelinde Carroll'ın okulda öğrenme modeli vardır. Aynı özellikleri burada da görüyoruz. Öğrencinin öğretim düzeyi, öğrenme düzeyi dikkate alınmalı, öğretim hizmeti kaliteli olmalı ve öğrenci güdülenmelidir. Aynı şeyleri burada da görüyoruz. Yani etkili öğrenme ile tam öğrenme, okulda öğrenme aynı niteliklere sahip. Öğrenci özelliği, ön bilgiye sahip olmalı öğrenci, öğretim hizmeti öğrenciye göre ayarlanmalı, öğrenci güdülenmeli, teşvik edilmeli. Ancak etkili öğretimde zaman ekonomik bir biçimde kullanılmalıdır. Zaman ekonomik olmalıdır, dikkat edin. Eğer zaman ekonomik olmalıdır diyorsa, herkes her şeyi öğrenecek diyorsa ve okulda öğrenmenin özelliklerini gördünüz. Ancak zaman ekonomik diyorsa cevap etkili öğretimdir. Dikkat edin. Yani karşılaştırma yapmak gerekirse okulda öğrenme ile tam öğrenmeyi birbirinden ayıran ölçütler var. Ölçütler. Eğer %70, %90 diyorsa tam öğrenme. Eğer ekonomik bir zamandan bahsediyorsa etkili öğretim olur. Bu doğrultuda Carroll'ın anlayışına uygun olan 3 yaklaşımdan bahsetmiş olduk. Okulda öğrenme, tam öğrenme ve etkili öğretim. Bu üç yaklaşımda da bireysel farklılıkların tam olarak dikkate alınmadığı söylenebilir. Peki hiç dikkate alınmıyor diyebilir miyiz? Buna da hayır diyoruz. Niye? Yani çünkü öğrencinin düzeyini dikkate alıyoruz. Yani bu yaklaşımlar öğrencilerin bireysel farklılıklarını tam dikkate alamıyor ama hiç de dikkate almadığını söylemek uygun değildir. Tam öğrenme yaklaşımına geri dönecek olursak bu yaklaşımın en önemli sınırlıklarından bir tanesi hızlı öğrenen öğrencileri yavaşlatmasıdır. Öğretmenin iş yükünü arttırmasıdır ve bu yaklaşımlar, yani tam öğrenme ve okulda öğrenme yaklaşımı ekonomik değildir. Bir sonraki öğretim yaklaşımları videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.